Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Kültür Medeniyet Sosyal Hayat kısmından devam edeceğiz. Ee, sosyal hayata baktığımız zaman bir sürü sosyal kurum, e, millet sistemi, e, yönetici sınıflar, ordu, toprak şeklinde devam edeceğiz. Sosyal kurumlara baktığımız zaman Darüşşafaka, Darülacaze, Darüleytam, Darülfünun gibi birçok kurumdan oluşmaktadır. Bizler en önemlisine değineceğiz. Sınavda çıkma ihtimali yüksek olanlara. Darüşşafaka. Bizler biliyoruz ki bir kelimenin başında eğer dar ifadesi varsa orası kurumu ifade etmektedir. Şafak erkek çocukları için kullanılır. Buradan bir ipucu olabilir. Darüşşafaka çocukların eğitim ve barınma ihtiyacını karşılayan kurumdur. Darül Acaze. Aciz kelimesine baktığımız zaman aciz olan kimlerdir genellikle? Yaşlılardır, yetimlerdir. Yaşlı ve hasta bakım evi olarak bilmekteyiz. Darül Eytam, yine kelimeden yola çıkarak yetimden e, ipucu alabilirsiniz. Darül Eytam yetimleri koruyan kurumlardır. Darül Fünun bugünkü üniversitelerdir. Fen eğitimleri verilmektedir bu üniversitelerde. Eğer size sınavda sorulursa ki Darülfünun'un bugünkü ismi nedir diye, İstanbul Üniversitesi'dir. Hamidiye Etfal. Tıfıl kelimesinden yine aklımıza gelsin. Çocuğu ifade etmektedir. İkinci Abdülhamit zamanında açılmıştır. Bu yüzden zaten Hamidiye Etfal denilmiştir. Çocuk hastanesi olarak bilinmektedir. Himayeyi Etfal. Yine etfal size ipucu olsun. Çocuk demektir. Himaye koruma, esirgeme anlamını taşımaktadır. Çocuk esirgeme kurumu olarak görev yapmaktadır. Donanma Cemiyeti. Biz biliyoruz ki Osmanlı Devleti denizci bir devlet değildir. Ne zaman ki Karasioğulları Beyliği topraklarımızı alındı, o zaman denizci devlet olma özelliğini kazandı. Bunu e, do-, donanmaları anlatırken tekrardan değineceğiz. Donanma Cemiyeti Osmanlı Devleti'ne gemi alır ve bunları himaye eder. Darül Bedai bugünkü tiyatrolardır. Ahmer kızıl demektir. Hilal ay demektir. Bugünkü Kızılay'dır. Sosyal kurumlar bu şekilde devam etmektedir. Biz önemli olan kurumlara baktık. Zaten bunları bilmemiz yeterlidir. Şimdi sosyal hayatta millet sistemine bakacağız.
Millet sistemi. Yine bizler biliyoruz ki Osmanlı topraklarında yaşayan hiçbir millet ırk olarak birbirinden ayrılmamıştır. Tek ayrım dinsel ve mezhepsel ayrımlar vardır. Mesela bir Hristiyan suç işlediği zaman kalkıp da Müslüman mahkemelerde yargılanmaz. Aynı şey bir Müslüman için de geçerlidir. Suç işlemiştir, Müslümanlığın gereklerine göre yargılanır. Yani şunu bilmek çok önemlidir ki ırksal bir ayrım kesinlikle Osmanlı topraklarında yapılmamıştır. Peki Osmanlı bunu uygularken bu sistemi ayakta tutmak için, adaleti uygulamak için ne yapmıştır? Biz biliyoruz ki önce şunun tanımını yapalım. Millet sistemi nedir? Osmanlı Devleti toplumları sadece din ve mezhepsel şekilde örgütlemiş ve yönetmiştir. Kesinlikle bir ırk ayrımı yoktur. Peki Osmanlı bu sistemi uygularken adaleti sağlamak için ne yapmıştır denirse hakkaniyet çemberini kullanmıştır. Şimdi şöyle bir çember vardır. Zaten tıpkı bir çembere benzetildiği için hakkaniyet çemberi denilmektedir. Merkeze adaleti alalım. Bir adaletin olması için benim kanunlara ihtiyacım vardır. Kanunların korunması için benim orduya ihtiyacım vardır. Orduyu oluşturmak için devlet servete ihtiyaç duyar. O yüzden diyorum ki sermaye, servet. Peki devlet bu serveti nasıl sağlayacak? Tebaayla sağlayacak. Yani milletle. Reaya da denir. Peki devlet bu milletten nasıl para alacak? Vergi toplayarak alacak. Vergileri toplayan kimdir? Devlettir. Yani padişah. İşte Osmanlı topraklarında yaşayan milletler ırk ayrımına uğramadan dinsel ve mezhepsel şekilde ayrılmıştır. Adaleti sağlamak için de hakkaniyet çemberi kullanılmıştır. O zaman biz buna hakkaniyet çemberi diyoruz. Adalet çemberi diye de gelebilir. Böyle bir tanım verir, şıklara bunu koyar. Hakkaniyet çemberi budur. Osmanlı milletler arası adaleti sağlamak için hakkaniyet çemberini kullanmıştır. Millet sistemi denildiği zaman aklımıza bunlar gelecek. Şimdi Osmanlı sosyal hayatta vakıf sistemine bir bakalım nasıl işlemektedir. Vakıf sistemi. Osmanlı Devleti'nde vakıflar ikiye ayrılmaktadır. Vakıf ve avarız vakıf. Vakıflar ne yapar? İmarethane açar, aşevleri açar. Yetimleri, yaşlıları korumak için kurumlar açtırabilir. Cami yaptırır, çeşme yaptırır, okuyan öğrenciye burs imkanı sağlar. Vakıfların bu görevleri vardır. Şimdi vakıflar normal bir zamanda cami yaptırırsa bu vakıf içerisinde yer alır. Ama bu cami bir selde, bir depremde, e, caminin minaresi yıkıldı diyelim. Bu minareyi onaran vakıf ise avarız vakıftır. O zaman tanım olarak olağanüstü durumlarda yer alan vakıftır. Zaten avarız da kelime anlamı olarak olağanüstü demektir. Üstü demektir. Vakıf sistemi bu şekilde ilerler. Baktığımızda ilk vakıf sistemini uygulayanlar Uygurlardır. Osmanlı Devleti'nde vakıf sistemine ne zaman geçildi diye soru gelirse Orhan Bey döneminde diyeceğiz. İlk vakıf sistemini uygulayanlar Uygurlardır. Osmanlı'da ilk vakıf sistemi ilk vakıf sistemi Orhan Bey döneminde uygulandı.
Vakıflar kurulurken yöneticileri en az yedi kişiden oluşmalıdır. Çünkü olası bir yolsuzluk falan gerçekleşmesini önlemektir amaç. O yüzden diyorum ki kurucuları bir, iki ya da üç kişi değil, en az yedi kişiden oluşur ve biz bu heyete mütevelli heyeti diyoruz. Vakıflar kurulurken en az yedi yönetici olmalı. Bu heyete mütevelli heyeti denir. Osmanlı Devleti'nde vakıf sistemi de bu şekilde işlemektedir. İkiye ayrılmaktadır. Avariz kelime anlamı olarak olağanüstü demektir. Ee, olağanüstü durumlar, deprem, sel gibi durumlar sonucunda gerçekleşen yıkımları yerini e, avariz vakıflar gerçekleştirmektedir. Şimdi Osmanlı Devleti'nde bizler yönetici sınıflara bir bakalım. Yönetici, yönetici sınıflar. Bu konu içerisinde bu konu içerisinde burası çok önemlidir. Yönetici sınıflar denildiği zaman şunlar akla gelecek. Seyfiye, İlmiye, Kalemiye sınıfları. Ezber yapmadan e, bunları aklımızda tutabiliriz. Şu şekilde. Seyf demek kılıç demektir. O zaman ben bileceğim ki bu sınıfta yer alan kişiler hem yönetici olacaklar hem de asker olacaklar. Baktığımda padişah yöneticidir, belinde de kılıcı bulunur. Yine vezir, sadrazam gibi. Kimlerdir bunlar? Öncelikle bir yazalım. Padişah. Kimlerdir? Sadrazam, vezir, tımarlı sipahi, subaşı gibi kişilerdir. Yine Kaptanı Derya, Kaptanı Derya. Seyfiye sınıfının açıklamasını şuraya yapayım tekrardan. Yönetici ve askeri sınıfın yer aldığı bölümdür. Kılıç aklınıza geldiği zaman Seyfiye sınıfını düşüneceksiniz. Belinde hem kılıcı olacak, asker olacak, hem yönetici sınıfta bulunacak. Padişah, sadrazam, vezir, tımarlı sipahi, subaşı, kaptanı derya gibi. Kılıç bulunduranlar. İlmiye sınıfı ne yapar? İlmiye sınıfı denildiği zaman aklımıza da din, hukuk ve eğitim işleri akla gelecek. İlmiye sınıfının başında Şeyhülislam gelir akla. Din işlerinden sorumlu olan kişidir. E, din ile ilgili kararları verir ya da bir şeyin dine uygun olup olmadığını Şeyhülislam'a danışırlar. Şeyhülislam, müderris, medresede eğitim veren hocadır. Muit, yine stajyer öğretmendir. Kazasker, kadı, naip, ilmiye sınıfında yer almaktadır. O zaman ilmiye sınıfının içeriğine baktığım zaman eğitim artı hukuk artı din işlerini anlamam gerekiyor. Bunlar da ilmiye sınıfıdır. İlmiyeyi silip şuraya kalemiye sınıfı diyelim. Üçüncüsü kalemiye sınıfıdır. Bu sınıfta da adı üstünde elinde kalem bulunduran, kalemle haşır neşir olan sınıflar akla gelecek. Kimlerdir elinde kalem bulunduran? Nişancı, iç ve dış yazışmaları yapar. Reisül Küttab. Biliyoruz ki Reisül Küttab nişancıdan ayrılarak oluşturulmuştur. Bugünkü Dışişleri Bakanlığı'dır. Reisül Küttab. Yine katip akla gelir, nişancı. Defterdar.
Ekonomiyle ilgilenir. Ekonomik bütçe belirlemesini defterdar sınıfı yapar. Kalemiye denildiği zaman da akla kalem gelecek. Ne dedik? Seyfiye sınıfı denildiği zaman elinde kılıç bulunduran, yönetici kesimde olan ve asker olan gruplardır. İlmiye sınıfı demiştik. İlmiye içerisinde hukuku, eğitimi ve dini barındırır. Bu işlerle ilgilenen kişiler olacak. Ancak şöyle bir şey vardır. Bizim için önemli olan kazaskerdir. Kazaskerdir. Şimdi dedik ki Seyfiye sınıfı elinde kılıç bulunduracak, asker olacak dedik. Sınavda şöyle bir soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfında yer almaz? Seçeneklere Seyfiye sınıfından birkaç tane grubu koyar, bir tanesine de kazaskeri yerleştirir. Asker kelimesinden öğrenci düşüp kazaskeri Seyfiye sınıfına alabilir. Bu hataya düşmeyin. Kazasker dedik ki ilmiye sınıfında yer alır. Çünkü kazasker bugünkü Adalet Bakanı'dır. Hatta kadıların atamalarını da kazasker yapar. Davalara son şeklini kazasker verir. O yüzden kazaskere düşmüyoruz. Bizim için önemli olan bu sınıflar içerisinde kazaskerdir ve ilmiye sınıfına dahildir. Sosyal hayatta orduya bakacağız. Osmanlı Kültür Medeniyet Sosyal Hayat dedik. Ordu kısmından devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk kurucusu Osman Bey'dir. Ancak Osman Bey döneminde Osmanlı'nın düzenli bir ordusu yoktur. Orhan Bey zamanında Osmanlı Devleti düzenli ordu kurmuştur ve biz bu orduya yaya ve müsellem ordusu diyoruz. Orhan Bey döneminde ilk düzenli ordu oluşturuldu. İlk düzenli ordu Orhan Bey döneminde oluşturuldu. Bu ordunun adı Yaya ve Müsellem Ordusu'dur. Ee, Orhan Bey'e kadar baktığımızda dağınık birlikler şeklinde e, devlet korunmaktaydı. Fakat, fakat ne zamanki düzenli ordu kuruldu, bu yaya ve müsellem ordusu olarak adlandırıldı. Ancak yapılan fetihler, akınlarda yaya ve müsellem ordusu da yetersiz kalınca bu sefer Kapıkulu Ocağı kurulacak. Bunu gerçekleştiren ilk olarak birinci Murat'tır. Nerede gerçekleştirildi derse Edirne'de diyeceğiz. Yaya ve müsellem ordusunun yerine Kapıkulu Ocağı oluşturulacak.
Diğer bir adıyla Yeniçeri Ocağı'dır bu. Kapıkulu Ocağı. Bunu kuran birinci Murat'tır. birinci Murat zamanında Edirne'de kurulmuştur. Yetersiz kalan yaya ve müsellem ordusunun yerine Kapıkulu Ocağı kurulduktan sonra bu ocağa asker alımı nasıl yapılacak? Baktığımızda bizler Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki özellikle Büyük Selçuklu Devleti'nin uygulamış olduğu bir gulam sistemi vardı. Gulam sistemi neydi? Ee, savaşlarda esir edilen beş esirden birinin Osmanlı Devleti'ne alınarak asker olarak yetiştirilmesiydi. Bunun Os- Osmanlı Devleti'ndeki karşılığı nedir diye sorarlarsa Pençik sistemidir. Yine beş esirden birinin Osmanlı Devleti'ne alınarak asker olarak yetiştirilme sistemidir. O zaman diyorum ki Kapıkulu Ocağı kuruldu. Buranın asker ihtiyacı Pençik sistemi ile devam eder. Şimdi bu yaya ve müsellem ordusu kurulduğunda Osmanlı Devleti'nin şöyle bir anlayışı vardı. Ocak devlet içindir anlayışı vardı. Yani baktığımızda asker devlet için. on yedinci yüzyıldan sonra ise bu anlayış yerini devlet ocak içindir olarak değiştirecek. Bu yüzden zaten baktığımızda ordu içerisinde e, dağılmalar falan gerçekleştirildiği için e, Kapıkulu Ocağı kurulması ihtiyacı da buradan doğacaktır. Pençik sistemi ile Kapıkulu Ocağı'na asker alınır dedik. Pençik sisteminin gerçekleşmesi için Osmanlı Devleti'nin sürekli savaşı kazanıyor olması lazım. Baktık ki bu sistem bu şekilde yetersiz kalıyor. Özellikle Yavuz Sultan Selim'in de önerisiyle Pençik sistemiyle birlikte Kapıkulu Ocağı'na artık devşirme sistemi ile asker alınır. Yani pençikle birlikte devşirme sistemi yerini alacak. Devşirme ile Kapıkulu Ocağı'na asker alacağız. Peki devşirme sistemi neydi? Osmanlı Hristiyan bir bölgeye almıştır. Bu fetih sonucunda Hristiyan ailenin yanına gider. Ailenin de rızasıyla çocukları Osmanlı Devleti'ne alınacaktır. Bu çocuklar e, Kütahya, Kastamonu gibi illerde Müslüman bir ailenin yanına veriliyordu. Burada üç dört yıl e, eğitim gördükten sonra işte bunlar sünnetini olur, Müslüman olur ki şunu hiçbir zaman e, unutmuyoruz. Devşirilen Hristiyanın sadece dini devşirilecektir. Kesinlikle ırk devşirilmez.
Bu sistemle e, daha sonra o aileden çocuk alınacak, eli kalem ya da silah tutacak. Eli kalem tutanlar Enderun okulunda artık devletin önemli kademelerinde yer alacak. Eli silah tutanlar da Acemi Oğlanlar Ocağı dediğimiz yerde zaten askeri eğitimlerini gerçekleştirerek devlet kademesinde yer alacaklar. Devşirme sistemi buydu. Şimdi Kapıkulu Ocağı merkez ordularıdır. Merkez neredeyse Kapıkulu Ocağı oradadır. Eğer merkez değişmişse Kapıkulu Ocağı da oraya geçecektir. Bu Kapıkulu Ocağı'nda bulunan askerler maaşlarını nasıl alır derseniz, bu Kapıkulu askerlerinin Kapıkulu üç ayda bir aldığı maaş ulufedir. Kapıkulu askerinin her taht değişikliğinde padişah tarafından bahşiş alır. Bu bahşişe de culus bahşişi diyoruz. O zaman diyorum ki her taht değişikliğinde askere culus bahşişi dağıtılır. Ordu kısmına bu şekilde giriş yaptık. Daha detaylı kısmına bir sonraki dersimizde devam edelim.